Evet arkadaşlar, yine bir duyuruyla karşınızdayım. Duyuru, duyuru, duyuru. Hatta resmini de çizelim isterseniz. Duyuru, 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 duyuru. Yarın kanalda video var. Yarın kanalda video var. Korku oyunu, korku oyunu. Kanalın yarın ilk korku oyunu videosunu çekiyoruz. Adı da Five Nights at Freddy's dört. dört, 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 dört. Evet. Duyurumuz bu kadardı. Kafam gözüktü değil mi? Çıkış tekrar alalım. Evet arkadaşlar, yarın bu değişik müşk, şu değişik oyunu oynayacağız yarın. Yarın beklerim. Değişik oyun için. Ve hatta yanında resim ile çiziyoruz. Evet, çok iyi oluyor. Şöyle şöyle değişik bir şeyler yapalım. Evet, yarın FNAF dört. Hepinizi bekliyoruz. Bunları silelim. Yarın sabahın köründe şu degüşük oyunu oynayacağız. Sizi bekliyorum.